Evet, günün OK gibi filmi. Hazır mıyız? Cinsi Bozuk. Evet arkadaşlar, ilk defa seyircilerimizle birlikte seyrettiğimiz bir ok gibi filmdi Cinsi Bozuk. Seyircilerimiz çok hevesliydi. Hatta oylama yapmıştım. Dedim ki hangi aktiviteyi yapalım cumartesi günü? Ezici bir çoğunluk ok gibi film seyredelim dedi. Tabii onlar da neyin içinde olduklarını, neye karıştıklarının farkında değillerdi. Çünkü ok gibi film videosu seyretmek ile bizzat ok gibi filmi seyretmek aynı şey değil. Ama en azından empati yapma şansları oldu. Benim neler çektiğimi, neler yaşadığımı görme şansları oldu. Merutay, Cinsi Bozuk deyince cin filmi sanmıştım. Evet. Ben de ciddi ciddi cinli komedi filmi sandım. Bak, cinli komedi filmi olsaydı ben gülerdim büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar yok, öyle kaçmak yok. Filmin konusunu birlikte anlatacağız. Bir adam var. Filmin konusu bir adam var. YouTuber filmi şişmanı bir reis var. YouTuber filmi şişmanı reisin bazı maceraları. Filmin konusu bir grup insan var. En zor ok gibi film analizi olacak. Evet arkadaşlar, şimdi her film için, her ok gibi film açıklaması için konuyu bulmak zorundayız. Olmasa bile biz bulmak zorundayız. Genelde çünkü büyük ihtimalle ok gibi film yapanlar uğraşmıyorlar. Yani konu bulmak ile uğraşmıyorlar. Biz konuyu bulmakla uğraşıyoruz. Seyirciye bırakıyorum diyor. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bir grup insan vardı değil mi? Bir grup insan var, bunlar cehennemlik miydi? Öyle bir şeydi. Bir grup insan var, bunlar cehennemlik. Cehennemlik oldukları, cehennemlik miydi? Cennetten mi kovulmuşlar? Asla cennete giremeyecek insanlar tam liste miydi? Öyle bir şeydi. Kovuldukları için ne oluyor? Mağdur oluyorlar galiba. Mağdur oluyorlar. Bu YouTuber arkadaşımız da yanındaki YouTuber yancısı Şişman Reis'i de yanına alarak bunu bulmaya gidiyor. Bildin mi? Bunların olduğu bir yer var. Bunların olduğu bir şehir, kasaba gibi bir yer varmış. Onları bulmaya çalışıyor. Onları kurtarmak için. Neden onları kurtarmaya çalışıyor? Bilmiyorum. Müge Sapiens cennetten kovuldular demiş. Eyvallah. Filmde mafya var mı? Mafya vardı galiba. Mafya şey işte ya, o cennetten kovulanlar mafyaydı. Şimdi önce şunu sorayım. Başroldeki adam neci? Şeyci mi? YouTube'cu mu? Vine'cı mıydı, YouTube'cu muydu? Vine Barbaros demişler. Evet. Hani bazen şey olur ya, birbirine diss atmak istediğimiz zaman ya öyle de bir adam varmış, bilmiyorum tanımıyorum falan. Hayvan gibi ünlü olsa bile. Ya Cem Yılmaz diye de bir adam varmış, bilmiyorum tanımıyorum. Bir şeyler söylemiş. Ya Tarkan diye, Tarkan mı ne bir şarkıcı varmış öyle. Ama bunu harbiden tanımıyorum. Gerçekten tanımıyorum yani. Ayak yapmıyorum. O var. Bir kere bakmıştım. Doğa'ydı galiba. Doğa mıydı adı? Şişman Reis direkt. Ha, kimlikte öyle mi yazıyor? YouTuber yancısı Şişman Reis mi yazıyor? Olabilir.
İkisi birlikte yanlarına da iki tane kız alarak bu cennetten kovulanların kasabasına doğru gidiyorlar. Bu arada tabii ki film sanki daha az konu veya daha kısaymış gibi gelebilir. Aralarda da bir sürü şey oluyor. Değil mi? Mesela kitap almaya gidiyor. İşte bu olayı anlatıldığı bir kitap bulmaya gidiyor. Kitap aramaya gidiyor. Onu ararken, onu bulmaya çalışırken yaşadığı maceralar. Orada işte kütüphanede bazı garip hareketler oluyor. Bir tane adam bir tane kıza yazıyor falan. Kıza yürüyor. Sonra bu geliyor, bu ona atar yapıyor. O kızın dikkat ettiyseniz yüzü hiç gözükmüyor. Büyük ihtimalle diğer kızlardan birine peruk taktılar. Ya da kız dedi ki ben bu filmde gözükmek istemiyorum. Oradan setten birini buldular. O şekilde. Ama dikkat ederseniz yüzü kesinlikle gözükmüyor kızın. Yani ben de oynasam ben de yüzüm gözükmesini isterdim. Her neyse, bu 4 kişi dedik ya, ikisi bu iki erkek, ikisi de kız dedik. Bu iki kız kim peki? Kızlardan bir tanesi başroldeki abinin, Barbaros mu dediler? Başroldeki abinin erkeğe peruk takmış olabilir. Yan questlerle film bitiyor. Yan questlerle level kasılan bir film. Yan questlerle level kasılan bir film. Başroldeki abinin sevgilisi. Baş kız. Ki o baş kız da ünlüymüş. Chat'teki arkadaşlar söyledi. Vallahi bak ayak yapmıyorum. Harbiden tanımıyorum. Doğru mu? O da mı? Ne? Instagramcı mı? Instagramcı bir tipi var. Gece 24. dakikada kapanı dayanamayıp kapatmıştım. Bence çok güzeldi, özellikle son bir saat. Seyretmediğin yerler güzeldi değil mi? Ha bir dakika bir dakika. Aşk üçgeni dörtgeni falan oluyor ondan sonra. Bak evet. Şeyin sevgilisi Instagramcı mıydı arkadaşlar? Erkeğe peruk takmışlar falan diyoruz. Hiç söylemiyorsunuz. Instagramcı mıydı şey? Kız. O kız bu erkeğin sevgilisi rolünde. İlk başta şuh kadın rolünde oluyor. Öyle sanılıyor ama daha sonra bakire olduğu ortaya çıkıyor. Bakire nesi var? Kemeri mi varmış? Elektrikli bakire bekaret şeyi var, donu var. Adamın da istediği bu cennetten kovulanların olduğu kasabaya gidelim. Hem de onlar bakire kurban etmek istiyorlarmış. Bakire kurban ederlerse cennete geri gireceklermiş. Bakire kurban etmek derken bunun kız arkadaşı bakireymiş. Ama bakire kurban edelim derken yani kız arkadaşını mı kurban edeceksin? Hayır. Çünkü planını anlatıyor. Kızın bekaretini kurban edecek sadece. Bakire kurban etmek olayını yanlış anlamışsınız. Neyse. Ondan sonra bizim yaptığımız esprilerden yapıyor. İşte burası bilmem ne, tam mahalleyi hatırlamıyorum da burada bakire mi olur falan diyor. Ondan sonra abi bu bakire sevgilinin bir de kız kardeşi var. O da nedense ana karaktere yazıyor. Yani böyle bir aşk üçgeni gibi bir şey oluyor. Sonra bak helal olsun bana değil mi? Hatırlıyorum. Bir ara tamamen gene konuyla alakası gene bir yan quest. Üst katta birileri var. Zaten YouTuber filmi arkadaşlar yan quest'tir. Çünkü YouTuber filminde 15 dakikalık bir konu vardır. Max yarım saatlik bir konu vardır. Geri kalan her şey yan quest'tir. Oradan da adamın yaşadığı yerin üst katında bir kız varmış. Kız böyle hanım hanımcık gibi ama meğer eskortmuş ve sürekli insanlar geliyor. Ama artık boku çıkıyor yani. İşte zencisi, Japon'u bilmem nesi. Tamam diyorsun, yeter artık.
Yani chat de bayılmıştı orada. Her neyse arkadaşlar, bu 4 kişi yolculuğa çıkıyor. Evet, giriyoruz, başlıyoruz yolculuğa. Yolculuğa çıkıyorlar. Şeyden bakmayacağım abi, IMDb'den bakmayacağım. Hatırladıklarımı söylemeye çalışıyorum. Bakalım ne kadar hatırlıyorum filmi. O kasabaya gitmek istiyorlar. Yani bu cennetten kovulanların kasabasına. Ondan sonra yolda giderken şu korku film muhabbeti olur ya, korku filmi klişeleri. İşte birisi der ki, ha bu arada adam sürekli birilerinden dayak yiyor. Bir tane cüce reis var, cüceden dayak yiyor falan. Baş karakter. Ondan sonra hani şu korku filmi klişeleri olur ya. Buraya işte gidenler geri dönmedi. Onu uyaranlar var. İşte aman yapmayın etmeyin diyen bir deli var. Sonra gitmeye devam ediyorlar. İçeride çok garip şeyler görüyorlar. İşte zombiler ne yapıyor? Kağıt mı oynuyor? Ondan sonra mafya var. Ondan sonra biraz daha gidiyorlar. Bir sihirbaz görüyorlar. Ne alaka bilmiyorum. Sonra sihirbaza cüzdanını veriyor, kaptırıyor. Neden cüzdanını verirsin sihirbaza? Yolda, sokakta gördün. Sokak performansçısı. Neyse. Evet, şu an mantığını analiz etmeye çalışıyorum. Ama işte böyle zevkli değil mi? Böyle zevkli. Ondan sonra siz bu videoları seyrediyorsunuz, tamam mı? Ok gibi film videolarını. Aa, hoşunuza gidiyor. Sonra ok gibi film seyredelim abi diyorsunuz. Ondan sonra hepiniz kaçıyor ama. Orada kaç kişi kalmıştık seyrederken sonuna kadar gelen. En son 1,5 hız mı yaptık? Sonra 2 hıza mı geldik? Arada bazı şeyler daha oluyordur büyük ihtimalle bizim hatırlamadığımız. Sonra bu arkadaşlar bu cennetten kovulanların kaldığı yere geliyor. Orada sakın meraktan buraya girmeyin diye bir uyarı var. Giriyorlar ve bildiğin zenci bunlara tecavüz ediyor. Bir zenci çıkıyor, zenci bunlara tecavüz ediyor. Adamlar bildiğin tecavüze uğruyor. Yani bir anda karanlıklaşıyor film. Adamlar bildiğin tecavüze uğruyor ama böyle hayatları boyunca unutamayacakları bir travma yaşamı. Böyle Sleepers filmi gibi olacak diye düşünüyorsunuz ama adamlar biraz şöyle yapıyor. Of! Uf, arkalarını tutuyor. Uf ya çok kötüydü falan. Bir sonra 5 dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Siktiler oğlum siz. Götünüzü siktiler. Ama var ya, herhalde en doğru yapılması gereken şey oydu yani. Olmamış gibi farz etmek. Yani şimdi tekrardan düşünüyorum da evet, en doğru yapılması gereken şey olmamış. Çünkü ne yapacaksın ki başka? İlaca mı başlasın? Psikiyatriste mi gideceksin? Psikoloğa mı gideceksin? Travesti mi olacaksın? Ne yapacaksın? Evet, hiç olmamış gibi davranması en güzel. Bilemiyorum abi, o tür insanların hayatlarını bilemiyorum. Çünkü sürekli zaten maçlarda falan filan da biz sizi siktik, siz bizi siktik muhabbeti yapıyorlar. Biz sizinle anal ilişkiye girdik, siz bizimle anal ilişkiye girdiniz bilmem ne. Adamlar için gayet normal yani o muhabbetleri yapmak. Benim hiç aklıma gelmez. Bir adam mesela satrançta yeneceğim. Ondan sonra adama şey diyeceğim, ben seninle anal ilişki hiç aklıma gelmez yani. Belki de bunları çok travmatik bir şey değil. Şöyle biraz aaaa falan tutuyorlar da 5 dakika sonra o da yok. Acı da yok yani. Alışı da sağlam adamların. Ahmet Ülkü Bakire yok yok. 2 tane erkek var ya. Olur mu evladım? Kıza tecavüz ederlerse o zaman komedi olur mu? Kıza tecavüz ederlerse Twitter'da linçlenirlerdi. Ne demek kıza tecavüz? Kıza tecavüz komedi olur mu? Erkeğe tecavüz komedidir. Sen bilmiyorsun bak, komedi öğren biraz. Ahmet Ülkü biraz komedi öğren. Erkeğe tecavüz komedidir. Kıza tecavüz, hatta böyle arkaya komik müzik falan koyuyorlar. Zenci arkalarına geçerken bunların.
Zenci tabii canım. Zenci olmazsa komik olmaz ki. Yok bir de beyaz mı tecavüz edecekti? Gökalp. Bakire kızın kardeşi de bakire miymiş? O böyle diğer kıza göre bayağı şuh bir kız. O yüzden konuşuyorlar. Abi diyorlar herhalde bu kız bakire değil falan diyorlar. Ramo. Erkeği aldatmak da komedi değil mi abi? Aynen o da komedi. Sherlock H. Nasıl ya, bunu Hollywood bile çekemez tabii. Hollywood'da böyle bir şey çekemezler ki. Bak kaç tane Hangover filmi çektiler. Bir tanesinde var mı? Belki de vardı, hatırlamıyorum. <laughs> Ama hatırlamıyorum ben. Bir zenci, bir de zenci böyle. Bir zenci gelecek böyle çat çat gömecek adamlara. Bunlar böyle 5 dakika of ya of falan ne oldu abi falan sızlıyor mızlıyor falan. Ne gelirse başımıza hep bundan, ona 5 dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi devam edecekler filme. Ahmet Ülkü, pardon Efe abi unutmuşum erkeğe tecavüzün komik olduğunu. Neyse abi böyle 5 dakika tutuyorlar arkalarını. Ondan sonra hayatlarına kaldıkları yerden devam ediyorlar. Sonra kurt adam mı geliyor? Kurt adam geliyor galiba. Kurt adam geliyor nedense. Ha pardon, orası tabii canavarlı bir yer olduğu için. Hani The Mist gibi düşünün arkadaşlar. Aslında burada The Mist'e gönderme var. Stephen King'in The Mist hikayesi sonradan film oldu biliyorsunuz. Ona aslında saygı duruşu var burada. Kurt adam geliyor. Kurt adam da iyi çıkıyor. Ondan sonra onun sevgilisi mi terk etmiş? Ne olduysa. Bu da işte bu başrol arkadaş. Barbaros diyelim. Gerçek filmdeki adını attı. Belki filmdeki adı da Barbaros'tur, olabilir. Kandırmıyorsunuz değil mi beni Barbaros? Barbaros da diyor ki ya benim de diyor zaten kafam karışık diyor. İşte bu benim sevgilim var diyor, manita var diyor, manitanın kız kardeşi falan var. Ya hepsi tamam. Sonra bir tane Texas Chainsaw Massacre adam var. Elektrikli testereli. Filmin sonlarının arada birçok şey daha oluyor bu arada. Hani adam sevgilisinin bekaretini alacak mı almayacak falan. Onu uğraşıyor. İşte kızı moda sokmaya çalışıyor falan derken. Bu arada kız gerçekten iyi oynamış. Ekranı yumruklayasım geldi. Askım, askım diyenlerden. Bence şey olsaydı o da komik ama işte o zaman kadın ya, işin içine kadın olduğu için komik olmaz. Askım ilksin, askım ilksin diyecek ama böyle oturamayacak falan. Askım ilksin ama kakamı tutamıyorum falan diyecek böyle. Bak o zaman komik olurdu ama o zaman linç olurdu. O komik bir şey değil. Ne demek yani? Ne demek askım ilksin ama kakamı tutamıyorum? Sonlara doğru arkadaşlar Texas Chainsaw Massacre reis var. Bir anda bu kızla araları açılması gerekiyor başroldeki adamın. Oraları hızlandırmıştık. 1,5 hızla seyrediyorduk. Tam anlayamadık. Texas Chainsaw Massacre yani elektrik testere reis bunlara saldırırken adam sevgilisini satıyor. Sevgilisi de diyor ki sen işte şunu şunu demedin mi diyor. Bu hemen başlıyor orospu falan demeye kıza. Sen işte beni kurban mı ediyorsun? Beni kesme onu mu kes diyor. Öyle bir şey diyor. Ondan sonra buna orospu falan demeye başlıyor. Sonra sevgilisi buna orospu çocuğu falan diyor. Bir anda araları açılıyor nedense. Bir anda ama yani böyle. O zamana kadar askım sovalyem falan diyordu. O oradan kaçıyor. Bir tane pandomim maskeli mi Joker maskeli mi ne birisi vardı değil mi?
Palyaço maskeli böyle birisi. Daha önceden de yolda görmüşlerdi. Gittikleri yerde de dansöz kıyafetinde görüyorlar. Sonra o şişman, hatta biz demiştik ya acaba bunlar şey olmadı mı? Hani etkilemedi mi? Zenci bunlara tecavüz edince etkilemedi bunları falan diye. Anlaşıldığı kadarıyla Şişman Reis'i etkilemiş. Çünkü Şişman Reis palyaçoyu görüyor, palyaço erkeği hoşuna gidiyor. Sonra orada evlendiriyorlar. Palyaço kocası oluyor ama. Yani o dansöz kılıklı adam. Çünkü ben tam tersi sanmıştım. O karısı olacak sanmıştım. Gördüğünüz gibi şey yapmış oldum yani. Assume your gender yapmış oldum resmen. Palyaço mı yok. Palyaço bunları şeyi. Palyaço şişmanı. Palyaço ile şişman evleniyor. Şişman karısı oluyor. Şişman gelinlik giydiriyor hatta yani. Şişman bildiğin şey dayı oluyor. Hani vardı ya bir tane videosu. Yani kısacası mafyaya kumar borcu olan adam kılığına giriyor. Mafyaya kumar borcu olan adam kılığında evleniyor abi. Gerdek gecelerini falan yaşıyorlar. Neyse ki onu göstermiyorlar. Bak en azından onu göstermiyorlar. Böyle yatakta yan yana uyanıyorlar falan, o kadar. En azından öyle vurma ne olursun falan. Ben onu da bekledim. Ona da bir gönderme bekledim. Ha Metin Çinçin. Şişko IŞİD'lilere kafa atıyor. Evet, orada film bitecek sandık. Burada ok geliyor falan. Vuruluyor okla. Ondan sonra Şişko ölecek mi falan diyorsunuz. Sonra işte yönetmene bu sefer saydırmaya başlıyor. Yönetmen öyle ölmem füze at falan diyor. Ondan sonra IŞİD'liler saldırıyor. Nedense filmlerde, komedi filmlerinde terörist hep IŞİD'lidir. Neden PKK değil yani? PKK terörist değil mi? Neden IŞİD hep? Bundan önce de kaç tane komedi filmi seyrettik? Komedi filmlerinde terörist hep IŞİD. Niye PKK değil yani? PKK yeterince komik terörist değil mi? Ondan sonra ateş ediyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar. Hiçbir şey olmuyor şişmana. Çünkü o işte onda da plot armor var büyük ihtimalle. Bir tane şey geliyor. Canlı bomba geliyor. Patlatıyor. Sanıyorsun ki işte öldü ve film bitti sanıyorsun. Orada film bitse süper olur. Sonra adam böyle sandalyede oturuyor Şişko. Altta Şişko Wins yazıyor. Ya adama o yüzden Şişko diyorum. Yanlış anlamayın. Yoksa ben normal şişman derim. Yani şişman insanlara saygım vardır. Düz şişman derim ben. Şişko falan demem yani. Altta Şişko yazıyor. O yüzden Şişko diyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Altta işte Şişko Wins yazıyor. Orada bitecek sandım ben. Orada bitecek sandım. Ve orada bitseydi eyvallah derdik ama maalesef hiç daha oh yani. Şu söylediğim olaylar yaşanıyor ondan sonra. Bu söylediğim şey daha yoldayken oluyor değil mi? Daha o oteli bulurken oluyor yani. En sonunda hepsi birden işte şeyden, bu Chainsaw Massacre'dan kaçıyor. Barbaros şeyi alıyor yanına. YouTuber yancısı Şişman Reis'i alıyor. Ve Palyaço'yu da alıyorlar. Üçü birden kaçıyor. Kızlara ne oluyor? Kızlardan bir tanesi spoiler. Arkadaşlar spoiler almak istemiyorsanız kulaklarınızı tıkayın. Sevgilisi olan cüce ile birlikte oluyor. Cüce ile yatakta görüyorlar. Ve işin ilginç yanı cüce meğer uzunmuş. Neden? Bilmiyorum. Komiklik olsun <laughs> diye.
Yani nasıl uzun olduğunu gösteriyor. Yatakta mesela, yatakta şöyle ya mesela şu şöyle yatak örtüsü olsun. Buradan kafası gözüküyor adamın. Buradan da böyle yatağın altından ayakları gözüküyor upuzun. O sahneyi nasıl çektiler düşünmek istemiyorum. Ama şey çok kötü ya. Şunu düşünün yani. Hani iki çocuk sırt sırta verip büyük taklidi yapmaya çalışır ya. Filmde de hesapta herkes onları büyük sanar. Hiç kimse de durup düşünmez. Bu ne amk diye. İşte cücenin büyük olması da öyle bir şey. Düşünecek olursanız üst üste binmiş iki cüce, yani şu an düşünecek olursanız üst üste binmiş iki cüce bir uzun boylu adamdan daha fonksiyonel. Şu an düşündüm de aslında mantıklı. Yanlış mıyım? Birçok kadın bir tane uzun boylu adamdan ziyade iki tane sırt sırta binmiş cüceyi tercih edebilir. Daha fonksiyonel. Filmin adı ne? Cüce Centipede. Cüce Centipede Full Sequence. Ahmet Ülkü iki cüce bir zenciden daha mı fonksiyonel demiş. Zenciden demedim. Normal, normal insandan. <laughs> Görüyorsunuz işte bak, filmle ilgili konuşunca daha komik oluyor. Filmle <laughs> ilgili konuşunca daha komik oluyor. Ondan sonra siz bu ok gibi film videolarını <laughs> seyrediyorsunuz. Siz bu ok gibi film videolarını seyrediyorsunuz. Ondan sonra aa diyorsunuz bu ok gibi film seyredelim hadi. Ondan sonra bir bakıyorum 14 kişi kalmış chatte. <laughs> Ve son olarak o bakire kızın muhtemelen bakire olmayan kız kardeşi de oradaki o cennetten kovulan kötü adamlardan bir tanesi vardı. Kadınlara çok düşkün. O da onunla birlikte oluyor. Nasıl yani? Nasıl birlikte oluyor? Anam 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 değil. O kadarını göstermemişler. Büyük ihtimalle oyuncu demiş ben öyle aksiyonlara girmem. Adam banyoda, bu kadın da işte şey yapıyor. Sponge bath yapıyor. Sponge bath. Şey yapıyor yani. Sünger banyosu yapıyor. Sünger banyosu yapıyor adama. Ve film böyle bitiyor. Evet, filme EFDB puanı. Filme EFDB puanı. Benimle birlikte seyreden 14 kişi burada mı? Filme EFDB puanı 10 üzerinden, sonradan değiştirebilirim ama 10 üzerinden 2 veriyorum ben de. Aynen. 10 üzerinden 2 veriyorum. Neden birçok filmden daha düşük peki? Mesela Last Kid'e falan daha fazla vermiştik. Maskeli Krolar'a daha fazla vermiştik. Çünkü bak ok gibi filmlerin bir özelliği olmalı. O da dalga geçmek için bile en azından seyredebilmek. Last Kid'i seyredersin. Neden? Boomer mizahı. Yani tam bizim yaştakiler seyreder. Böyle şey gibi, Rating Hamdi falan gibi. Boomer mizahı yani full artı full agresif, ofansif. Şey de öyle. Maskeli Krolar da öyle. O yüzden dalga geçmek için seyredersin. Değil mi? Yani The Room filmi gibi yani. The Room filmi dalga geçmek için seyredilir. Good Bad denilebilir belki. Tabii bu insanına göre de değişir. Birçok kişi Last Kid'i dalga geçmek için bile seyretmez. Biz seyrederiz abi. Bizim için sıkıntı yok. Hani böyle gülersin ama sinirden. Şey de öyle bak. Tosun neydi lan? Tosun Firarda mıydı? Tosun Firarda bir Çiftlik Bank Tosun Firarda. Bir türlü bulamadık bak o filmi. O filmi bulsak aradan böyle sahneler sahneler var. Arkadaşlar geldi mi açıyoruz arada gene. Çünkü o kadar kötü ki böyle yüzünü kapatıp gülüyorsun ama gene sinirden gülüyorsun. O da bir şey. O da bir meziyet yani.
İşte bir tane ılık reis var mesela. Ay size takayım mı falan diyor. İşte ne kadar üst düzey espriler bunlar. Ay gelin de size bir giydireyim. Hani biraz ılık ya. Anladınız mı espriyi? Espriyi anladınız mı? Hani ılık. Gelin de size bir takayım. Gülsenize lan. Komik. Ilık adam gelin de size bir takayım diyor. Anladın mı? Ama işte o tür filmleri sinirden gülüyorsun abi. Çok ofansif olduğu için. Şey gibi işte bu. Yani sebepsiz yere Serdarizm editlerine gülüyoruz ya. Ondan sonra da kendimize utanıyor. Niye gülüyoruz lan biz buna diye. Ne politik mizah var, ne gönderme var. Hiçbir şey yok. Niye gülüyoruz biz şimdi şu anda buna? Evet, bunun iki olmasının sebebi abi sıkıcıydı, çok klişeydi. Mesela az espri var aslında. Az espri, az sahne var ve bir türlü bitmiyor. Yani o arkadaşlar vardır ya, o tür insanlar. Bir espri yaparlar abi, gülmezsin. Sanarlar ki aynı espriyi 100 kere yapınca gülecekler. Ama öyle bir şey yok ki. Aynı espriyi 100 kere yaptığın zaman gene gülmeyecek. Dur lan bir 50 kere daha yapayım belki gülerler. Yok öyle bir şey abi. İşte bu film o. Bu film o maalesef. Bir ikincisi de var olan espriler de artık 800 kere yapılmış. Ya zenci de ya. Ben mesela Hollywood'da falan böyle yarın bir gün ünlensem, tamam mı? Yarın bir gün ünlensem bir böyle zengin dul beni ünlü yapsa. <laughs> Bir zengin dul beni ünlü yapsa, tamam mı? Yarın bir gün ünlensem anlatsam bunu Türkiye'de ne tür espriler yapılıyor falan diye. Ya Türkiye'de en sık yapılan espri zenci tecavüz ediyor. Arkadaşlar şeyi hatırlıyor musunuz? Film bitti. İlgili linkler çıktı. Bir tane daha film var. Bana normal aktiviteler diye. Onun da IMDb'si düşük. Ona bastık. Random ortaya getirdik. Gene zenci. Gerçekten orada filmi seyreden arkadaşlar varsa benimle birlikte. Bastık ortaya getirdik, hemen zenci çıktı. Bir yere getirdik, mafya çıktı gene galiba. Mafya mıydı? Az önceki filmle aynı. Yeter artık arkadaşlar. Bak şimdi şey oluyor ya. İşte Osman Cavcı mesela komedi filmi yaptığı zaman şey yazıyor özellikle. Ya da başka da insanlar komedi filmi yaptıkları zaman bak mafyasız komedi filmi. Çünkü artık her komedi filmi mafyalı oldu ya. O yüzden özellikle belirtiyorlar mafyasız komedi filmi diye. Ondan sonra işte ayılı film oluyor ya mesela ayı adam falan. O yüzden mafyasız ayısız komedi filmi. Bazen mafyasız ayısız küfürsüz falan, o iyice iddialı yani o. Şimdikilere zencisiz yazsan ama o sıçarsın yani. Onu yazdığını düşünsene çünkü. Mafyasız zencisiz komedi. Yani aslında yazılması lazım. Çünkü zencisiz komedi diye de özel bir janrı oluyor artık. Ama düşünsene abi ırkçılığı. <laughs> Irkçılığı düşünsene. Direkt. En azından şey diyebiliriz bak, ona kimse itiraz etmez sanırım. Zenci tecavüz etmiyor bu filmde. Şeyde de vardı ya, MC Dandik'te. Sabunum düştü. Sabunum düştü. Berat Lotinak eşcinselsiz komedi. <laughs> Aynen abi.
Öyle bir şey yazdığını düşünsene, eşcinselsiz komedi. O böyle şey oluyormuş. Yurt dışına falan gidiyor. Hollywood'a falan gidiyor. Amerikalılara, IMDb'ye falan, İngilizcesi falan böyle tagline'ı falan. Mafya yoktur. İşte mafyasız, ayısız, gaysiz, eşcinselsiz, zencisiz film. Ürünlerimizdeki <laughs> şu an var ya, yayını kesecekler ha. Şu an yayını kesecekler abi. Cumba cumba. E abi biz bu filmler ettiğimiz bir konteyner zenci ne yapacağız demiş. Merutay negatif Netflix. Reverse Netflix. Öyle bir yer açalım. Reverse Netflix. Reverse Netflix açalım abi. Çok güzel bak, ne güzel film olur buna. Reverse Netflix filmi diye. Şey olacak mesela Blade, tamam mı? Blade filmi ama beyaz. Ondan sonra Will and Grace olacak ama Will heteroseksüel. Şey diyecekler. Burada ne yaptınız? Burada işte heteroseksüellerin hayatını anlattım. <laughs> Yani herhangi bir dizi. Cosby, Cosby. Cosby. Elon Musk'tan isteyeyim mi? Kesin trollüğüne verir lan bana para. Elon Musk abi diyeyim. Bana şurada bir 10 milyon atsana. Ne yapacaksın? Beyaz Cosby ailesi yapacağım. Black Panther. Black Panther abi. Şimdi bak şöyle olacak abi. Black Panther Afrika'da ama herkes beyaz. Tamam mı? Herkes beyaz olacak. Sonra sordukları zaman da şey diyeceğiz. Beyaz güçlendirmek için yapıyoruz biz bunu. Elon Musk'a desem kesin trollünü atar abi. Hadi ulaşalım söyleyelim. Abi diyeyim bir 100 milyon atsana bize. White Panther. Yo yo, gene adı da Black Panther olacak. Hatta şöyle olacak abi. Black Panther olacak. Şimdi bir tane siyahi kadın olmuş artık. Yeni Black Panther olmuş. Böyle beyaz bir adam bundan daha iyi Black Panther olacak. Yani şeyin reverse'ı oluyor ya çünkü. Reverse Disney, reverse SJW. Bu da diyecek ki vay diyecek, sen bizden daha iyi siyah oldun. Çıkaracak şöyle üstünü şöyle. Şöyle açacak falan. Yırtacak açacak, ondan sonra verecek. Al artık bundan sonra sensin. Cumba cumba. Abi Siyah Siyah Kardeş filmini izledin mi gördün mü? Görmedim ama tahmin edebiliyorum. <laughs> Örümcek Adam'ın Venom'un üzerine atması gibi. Gibi. Orada da aslında niye Venom siyah? Kötü olunca niye siyah oluyor? Evet arkadaşlar. Cinsi Bozuk. EFDB puanı 10 üzerinden 2. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Koşa koşa gidin seyredin.